Ve bugün de kendi memleketimize gelmiş. Senede bir iki sefer gelip, gel, gelip gidiyorum. Efendim, memleketimi seviyorum, vatanımı seviyorum, toprağımı seviyorum. Ee, varım yokum burası diyebilirim. Varım yokum burası. Ben o memlekete sadece misafirim. Hiçbir zaman sevmedim. Yani içimdeki memleketimin hüznü, aşkı, akrabalarım, dostlarım, tanıdıklarım her zaman önceliğim olmuştur. Herhalde burada kalmayı düşünüyoruz. Sonumuz burası olacak ve buraya gelecek Allah nasip ederse. Memleketimiz iyidir. Gerçekten iyi bir refah vardır. Şu anda iyi bir huzur vardır.
İşte fırsat buldukça da yaz ayları Karakoçan'a tatile geliyoruz. Ee, nereye gidersek gidelim yani insan ait olduğu coğrafyada huzur bulabiliyor. Biz de işte kısa bir dönem de olsa geliyoruz. Memleketimizi ziyaret ediyoruz. İnsanlarımızı görüyoruz, memleketimizi görüyoruz, akrabalarımızı görüyoruz, mutlu oluyoruz. Yani o on bir ayın stresini bu bir ayda atmaya e, çalışıyoruz. İyi geliyor.
Ee, her sene geldiğimiz gibi bu sene de geldik Karakoçan'a. İşte akrabalarımızı görmeye, evimizde oturmaya, kafa dinlemeye geliyoruz işte her sene böyle. Buralardayız babamla beraber, ailemizle beraber. Abi biz Almanya'da inşaat sektöründe kendi firmamız var. O işten ilgileniyoruz. O işten ilgilendiğimiz için burada da birkaç ev yapmaya karar verdik. Öyle bir yatırımlarımız oldu. Öylesine işte. Akrabalarımız var. Yurt dışından gelen akrabalarımız da var şu an burada. Ailecek toplandık. Öyle köye gidip geliyoruz. Elazığ'a gidip geliyoruz. Mesela geçenleyin Diyarbakır'a falan gittik babamla beraber. Geziyoruz. İşte doğuyu geziyoruz işte.
Ee, ben de her yaz, her sene e, Karakoçan'a gelirim. Yani Türkiye'ye gelirim, memleketimize. Seviyorum memleketimizi. Ee, hoşumuza da çok gidiyor. Buraya ailemi görmeye geliyorum, akraba ziyaretleri. Ee, ondan sonra amcalarımla, dayılarımla e, gezmelere gidiyoruz. Her fırsatta Türkiye'ye geliyoruz. E, memleket e, hasretimizi e, gideriyoruz ama e, gittikten sonra da hemen özlüyoruz. E, hemen yine Türkiye'ye gelmek istiyoruz.
Ee, Karakoçan'da e, esnaf olarak yaklaşık bir on sene esnafız. İlçemizde bir kırk kırk beş günlük elli günlük süreç içerisinde e, gurbetten gelen misafirlerimiz bir yoğunluk oluyor. Bu desteklerinden dolayı tüm gurbetçi vatandaşlarımıza e, teşekkür ederiz. Onlar bizim misafirimiz, biz de misafirlerimizi çok güzel ağırlayacağız.
İlçemiz yaklaşık bir elli altmış senedir sürekli orada, yurt dışında artış sağladığı için nüfusumuzun yüzde olarak çarptığımızda diyelim ki bugün nüfusumuz, ilçe nüfusumuz on beş bin ama ilçemiz yaz aylarında giriş çıkışlarla beraber kırk beş elli bini buluyor zaten. E, tabii bu sürekli sirkülasyon halinde oluyor. Bu, bu da haliyle e, ilçe ekonomisine büyük bir katkı sağlıyor. E, insanlarımızın dışarıda olması. Orada çalışıp yaz aylarında buraya geliyor. Biz de bundan mutluluk duyuyoruz. Ailelerimiz yaz aylarında bir ay daha olsa bizimle beraber burada geçirmeleri bizi sevindiriyor tabii haliyle.